Gülümseyin. Son gülümsemeniz olacak.
Olamaz, gözlerimi açamıyorum.
Şimdi anlaşıldı Ali ile Zeynep'i nasıl yakaladıkları.
<laughs>
Başarabilirim. Körebe oyunundaki gibi. Dikkatimi toplarsam yapabilirim.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Asla kaçamazsın. Duydun mu beni?
Ben kaçamayabilirim. Ama sen de saklanamazsın Gürgen.
Ne? Koş Azmi koş. Nasılsa bunlar kaçamaz. Şipşak üç bini alalım.
Aa, bakın bal mumu heykelleri.
Bir tuhaflık var. Müze alt katta. Hem bu karakterler filmde yoktu ki.
O halde aramaya devam edelim. Burada yoklar anlaşılan.
Bir dakika. Elif, sence de burası bal kokmuyor mu? Camları açalım da oda biraz havalansın bence.
Sen bilirsin.
Yani iyi olur herhalde.
Azmi, Azmi sakın kıpırdayım deme sakın.
Patron, ya beni sokarsa benim arıya karşı alerjim var.
Ne? Yandım anam! Burnum! Burnum gitti Azmi! Aa! Aa, kulağım! Yandım! Azmi kaç! Arkana bile bakma Azmi kaç! Aa, İmdat! Aa, aa, İmdat! Ay, ay, çok acıdı, çok acıdı. Yeter bırak artık peşimizi.
Biz varken İstanbul'a zarar verebileceğini mi sandınız siz? Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi?
Ben şimdi size gösteririm şarkıyı da türküyü de. Hı? Nasıl? Niye patlamıyor bu dinamitler? Hı?
Ne oldu Gürgen? Kumandan mı bozuldu?
Yoksa dinamitlerin mi bozuk?
Azmi, bence sen de tadına bakmalısın.
Hı? Neler oluyor burada Azmi?
Pa patron, sen dinamit lokumu deyince...
Hı? Ne? Gidip dinamit şeklinde lokum mu getirdin bana? Aa!
Gel buraya Azmi, buraya gel.
Ben nereden bileyim?
Geldiğiniz iyi oldu. Sizi de aradan çıkartmış olurum.
Arkadaşlar ne yapacağız?
Azmi, kulaklıkları tak. İyice kulağına yerleştir. Başlıyoruz. Hı.
Hmm.
Hmm.
Arkadaşlar, bugün oynadığımız oyun. Kulaklıklar yanınızda mı?
Evet. Evet.
Eyvah! Geliyorlar patron. Kaçalım.
Azmi, kulaklıkları iyice bastır. Sakın çıkarayım deme. Sakın.
Patron! Ne diyorsun?
Hı?
Duyamıyorum.
Arkadaşlar, Azmi'ye seslenin. Azmi! Azmi!
Azmi!
Azmi!
Azmi!
Hı?
Azmi!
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 Azmi! Azmi geçen ne oldu biliyor musun? Azmi!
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 Ee, e, e,
Azmi, kulaklıklarını çıkarsana, çok önemli bir şey söyleyeceğim.
bana mı seslendin?
Gösteri başlasın.
Ee,
<laughs> Mü? Hı? Azmi, Azmi ne oldu sana? Azmi, kendine gel. Azmi, benim Gürgen, patronun. Hatırlasana, beraber geldik buraya.
Aa, sen de kimsin?
Sevgili Azmi Bey, nasılsınız?
Ne, ne beyi? Bunun da aklı gitti.
Ne diyorsun? Kim? Ben mi?
Yok canım, daha neler. Seni kandırıyorlar. Sen bey falan değilsin. Sakın onlara inanma.
Hayır Azmi Bey, okulumuzu korumamız gerektiğini siz de iyi biliyorsunuz. Bakın zaten okulun bahçesindeyiz.
Hı?
Hmm, mantıklı.
Evet Azmi Bey, okulumuzu koruyabilmek için hep birlikte buraya geldik.
Hı? Ne diyorsunuz siz? Azmi, hafızanı kaybettin sadece.
Evet, okulum. Okulumu korumam gerek. Kimden koruyacağım ki?
Gürgen'den.
Okulunuzu yok etmek istiyor Azmi Bey.
Hmm.
Ne? Sen, sen, sen kim oluyorsun da öğrencilerin bu güzel yuvasını yıkmaya çalışıyorsun?
Sakin ol Azmi. Bana niye inanmıyorsun? Biz ikimiz bir takımız. Azmi, ee, Azmi Bey. Ee, dur Azmi. Bir dinlesen anlatacağım her şeyi.
Gel buraya.
Ee, bir dur.
Beni çiğneyip geçmeden bu okulu yıkamazsın. Buraya gel.
Beni nasıl tanımazsın? Benim patronun Gürgen, Mucit Gürgen.
Buraya gel dedim sana.
Dur Azmi.
Azmi gerçek hayatta okulu bu kadar sevse kesin Türkiye birincisi olur. <laughs>
Okulumu yıkamazsın. Yıktırtmam. İşte o kadar.
Hadi Elif, başarabilirsin.
Azmi fark ederse bütün planımız suya düşer.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Elif, senden korkulur vallahi.
<laughs> Teşekkür ederim ama bence bir an önce başlamalıyız.
Bakın, işe yaradı.
Yine başardık.
Ne? Allah Allah. Ne oldu ki dozerime şimdi? Bozulmuş olamaz. Benim icadım bozulamaz. Nazmi! Çabuk buraya gel, beni dışarı çıkar.
Patron ne oldu? Neden durdun?
Ben durmadım. Dozer durdu.
Yoksa bozuldu mu?
Benim icadım bozulmaz. Azmi, sana dozerime benzin koy dedim. Koydun mu?
Koydum patron. Hem de tam doldurdum.
Demek tam doldurdun. O zaman neden ibre sıfırı gösteriyor Azmi? Çabuk buraya gel. Azmi, buraya gel dedim.
Çok iyi fikirdi Zeynep.
Elif'i de unutmamak lazım.
Derhal gidiyorsun ve bana bir bidon benzin getiriyorsun.
Patron, ben buraları hiç bilmiyorum ki. İnan kaybolurum.
Ah Azmi ah! Ben neden her defasında sana güveniyorum bilmiyorum ki. Benimle gel. Ne? Ne?
Benzin almaya gidiyorlar.
O zaman onlara bir sürpriz hazırlayalım.
Ee, bu benim dozerimin sesi.
<laughs> Merhaba Gürgen.
Patron, dozer çalışıyor.
Ama nasıl olur? Benzini bitmişti.
Benzinini ödünç aldık. <laughs>
He? Ne, ne nasıl yani? Ne demek oluyor bu?
Yine başaramadın Gürgen. Ayrıca senin dozerin artık bizim domates tarlamızda çalışacak.
Ne tarlası? Artık yeter. Nedir benim sizden çektiğim? Hı? O, o bize doğru mu geliyor Azmi?
Ee, galiba evet patron.
Ama tarlada çalışmadan önce biraz işimiz var. Ne dersin Gürgen?
Patron geliyor.
<laughs> Şaka yaptım çocuklar.
İnanmadı galiba patron.
Kaçsana Azmi.
Geliyor patron, geliyor.
<laughs> İşte bu kadar.
Elif,
<laughs> Sayı.
Ee, ben size gösteririm şimdi.
Patron nereye?
O tırtılın altına tam üç tane füze yerleştirdim Azmi. Tırtıl harekete geçtiğinde Feshane yerle bir olacaktı. Acele et. O tırtılı çalıştırmalıyız. Ee? Ne anneciğim? Beni durduracağınızı mı sandınız? Gösteririm şimdi size.
Patron, atlı karınca çok eğlenceli. Biraz daha oynasak olmaz mı?
Ne? Atlı karınca mı? Ben atlı karıncadan çok korkuyorum. Ay.
Yine bayıldı. <laughs> Koca insan atlı karıncadan korkar mı hiç?
Patron, patron kendine gel. Patron, ayılsana.